Milli Savunma Bakanlığı, Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik dün akşamdan bu sabaha kadar icra edilen hava harekatlarının görüntülerini paylaştı. Harekatlarda Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, depo ve terör örgütünün kullandığı tesislerden oluşan kırk yedi hedefi başarıyla imha etti.
Doğan alındı.
Terminate, terminate, tam isabet.
İki numara terminate.
G G G G bir numara ayağı bölümden dolayı tekrar A nokta bir isabet.
Çok güzel oldu.
on bir on bir numara anlaşıldı, beklemedeyiz.
İcra edilen hava harekatlarında azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanıldığını belirten Milli Savunma Bakanlığı, hedeflerdeki etki kıymetlendirilmesi sürmekte olup hava harekatlarımız devam edecektir açıklamasında bulundu.
Pars dört sıfır bir numara splashler görüldü.
Başımız sağda üç dört. İki. Bir numara iki atış da güzel oldu.